Gökhan'ım hayırdır böyle bıyık mıyık bırakmışsın? Yani ne oluyoruz dedi. Erman'ım Seval dedi ki... ...Gökhan'ım dedi sana yani bıyık çok yakışıyor dedi. Ben hemen gittim kendime takma bir bıyık aldım. Sadece böyle alttan uzayana kadar bununla idare edivereceğim artık. <laughs> Ay benim beyim ne kadar yakışıklı... ...ay ne kadar mükemmel bir erkek değil mi abicim? <laughs> ne olmuş bu komşulara ya Ay bilmiyorum ama Süper iğrenç olmuşlar valla Allah kimseye böyle ana baba vermesin ha <laughs> Bu arada kafandaki taç da sana Ayrı bir hava katmış ee, Gerçi ben bu tarzı bir yerden hatırlıyorum Ama neyse Ay evet, masaya oturduğumuzdan beri gözünü tacımdan alamadığını fark etmedim sanma. Kim? Ben mi? Evet. Şu anda içinde büyük bir haset ve imrenin fırtınası koptuğunu biliyorum. Kışkırtıyorlar. Abi ya, hanım şunu alabilir miyim şuradan ya? Barbunya galiba o. Oh. Ellerinize sağlık abi hanım harika olmuş. Getirdiğiniz pizza da vardı yani pizza'yı da yiyebilirdiniz. Ya yemeyelim bizim böyle kafamızı böyle bir şişiriyor bir tuhaf yapıyor beni ya o yüzden biz yemiyoruz tercih etmiyoruz yani kendimiz olarak. <laughs> Efendim, e, neden ama bir dakika yani siz şimdi neden böyle bir şey girişiminde bulundunuz e, yani e, bu tür ...davranışlarla. Öyle. Ee, Erman Erman'ım öyle şeyle öyle böyle konuşuyorsun, böyle sahtekar sahtekar bir, bir şeyler yapıyorsun. Bizimle beraber yeseniz de siz de niye açma kaldınız? Yiyin bir şeyler, oturun. Ya çok güzel olmuş, hadi ya <gülüyor> Ee... <gülüyor> <gülüyor> Şimdi elime göz nur olunca yemekler Gökhancığım... ...o yüzden insan yani birden yiyemiyor. Bitsin istemiyor. Çünkü yani zor oluyor ya emek ya. Bir de bitsin istemiyor yani. Az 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 az. <laughs> Ermanı el oturacağına bak bir portakal suyu getirsene ya. Portakal suyu mu? Ermanım ya bir portakal suyu getir bana ya. <laughs> Arda, Hı. Buralara da kamera koymadılar değil mi? Yok. Bir tek aşağılara taktılar bacım. Burası temiz. Ama Ardacığım sen hala bana bacım demeye devam ediyorsun. Sen ne ümit milli bir çocuksun böyle ya. Bana bak Arda. Birazdan Efecan geldiğinde ne olur ortalardan kaybol tamam mı? Yoksa çocuk senin gibi böyle kromatik bir kardeşim olduğunu görünce korkup kaçabilir. <laughs> korkacak tabii kızım. Ya tabii ki korkacak. Ben senin abinim hem Manita'nın abisinden korkup kaçmak ata sporlarımızdan. Biz seninle çift yumurta ikizi değil miyiz? Aynı gün doğmadık mı ya? Sen benim nasıl abim olabiliyorsun acaba? Nasıl bir beyin ya? Kızım kaç defa söyledim sana? Ben senden bir buçuk dakika sonra doğdum. Aslanlar gibi senin abinin. Abinle doğru konuş, okey? Çikilinim, lan yarabbim ya! Ermancığım, çok tuzlu uzatabilir misin bana? Tabii canım. Ee, buyur. Bu ne ya? Bu ne ya? Bu rutubet olmuş ya. Elman bunun içine biraz pirinç falan koy. Bunun rutubeti çözülsün. <laughs> Abicim ama ben de bak... ...üç tür kola istiyorum. Getirmiyorsun ama olmaz ki canım böyle ya. Böyle mi davranılır misafire? Hadi biraz çağdaşlaş. Hadi canım benim. <gülüyor> Ay... <gülüyor> Çok affedersiniz Seval'cığım, çok affedersin. Ee, evimize çok sevdiğimiz ve muhterem misafirlerimiz geldiği için heyecandan demek ki benim bir an mutluluktan da aklım gitti. Aklım gitti gerçekten. <gülüyor> <gülüyor> Ama olmaz ki böyle. <laughs> yeter ya, yeter Erman'ım ya. Böyle de yemek mi olur ya? Ben hemen senin kolanı getireyim Seval'cığım. <laughs> büyük bardak olsun. Tabii. <laughs> Abiciğim sen zahmet etme yalnız gitme ben de geleyim beraber dolduralım. <laughs> ee, kolayı doldurmana yardım edeyim. Gekancığım, Sival'cığım, özellikle Gekancığım... ...koladan başka bir şey ister misiniz diye bir sorayım dedim mutfaktan. Hani hazır istiyorsanız içeride çok güzel meşe odumu duruyor. ...ebeğin altında. <laughs> Hani eve hırsız mırsız gidense yardımcı olur sizi, güzelce tutmalık. Vereyim mi? Yok be Erman. Vereyim o zaman, vereyim. Ben iyiyim böyle ya. Karnım tok, sırtım pek. Hiç gerek yok. Sen sadece suyu getir, hadi. <laughs> Sevalcığım yalnız ağzında lokma varken konuşuyorsun. Nefes boruna tıkanırsa ölü verirsin. <laughs> İnşallah. <gülüyor> Türk balığı.